Merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane ateş silahı yapımını göstereceğim Lego'da. Durun. Aslında illa bunlara ihtiyaç yok. Oyun hamuruyla ateş yapabilirsiniz. İsterseniz kağıt da yapabilirsiniz. İsterseniz hayal edebilirsiniz. İlla ki bu ateşe ihtiyaç yok. Şimdi yapımına geçelim. Arkadaşlar durun. Şimdi göstereyim. Bir dakika, kamerada gözükmüyor. Durun, işte bu. Şimdi arkadaşlar durun. Kamerayı çevirebilsem iyi olur. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şimdi yapımına geçelim. Arkadaşlar yapımı için şimdi önce bunu buraya takıyoruz. Sonra bunu buraya, bunu buraya, bir dakika. Bunu buraya ve bunu da buraya. Gördünüz mü? Şimdi bunu buraya takıyoruz ve tamam. Bu kadar bitti.